Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Son günlerde ülkemizde yaşanan depremler sonrasında Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'dan açıklamalar geldi. Ahmet Ercan yaptığı açıklamada ben sadece yeri ile büyüklüğünü günler öncesinden söylemiştim. Deprem olmadan 14 gün önce söyledim. Tam gün verememiştim. Ancak Midilli İzmir depremi 10 yıldır, ayrıca son 1 yıldır uyarmıştım. Ne yazık ki bu bölgede deprem oldu açıklamasını gerçekleştirdi. İzmir depreminin ardından henüz daha 6 büyüklükteki artçının yaşanmadığını dile getiren Ahmet Ercan, kitabımda şu anda deprem olabilecek 10 celikli 33 yeri de belirttim. Adana, Sakarya Çukuru, Göller Bölgesi, Amasya, Merzifon, Varto, Denizli, Bingöl ile Hatay'ı vurguluyorum. Erzincan'ı yeniden vurguluyorum. 2030 yılından önce herkes İstanbul veya Tekirdağ'da deprem beklerken şu anda Sakarya Çukuru dediğimiz çukurda, bu çukurun bir tarafı İzmit, bir tarafı Bolu Tüneli'nin bulunduğu yerlerdir. Buradan 2030 yılından önce yıkıcı bir deprem bekliyorum ve bunu da burada ilk kez söylüyorum dedi. Marmara'da olan depremler 150 kilometreyi etkiler. Adapazarı, Düzce, Akyazı, Gölcük, İzmit ile Bolu'yu da etkiler. İstanbul'da sarsılır ama güçlü etkilenmez. Türkiye'de hiçbir yerde deprem olmasa iki yerde deprem olur. Bir tanesi Bingöl, biri Sakarya Çukuru diyerekten açıklamalar geldi. Kuzey Marmara'nın yapılabileceği en büyük deprem 7.3'tür. Hangi koşullarda yapacak dersek olursak 1999 depremi Yassıada hizasına kadar kırıldı. Bu kez oradan başlayacak. Şarköy, Saroz'a kadar kıracak. Yassıada'nın bulunduğu kesimden başlayıp Şarköy'e kadar tek bir depremle kıracak olursa bu depremin büyüklüğü 7.3 olur. Bu deprem hem İstanbul'u hem Tekirdağ'ı hem Yalova'yı hem Karamürsel ve Gölcük'ü, Bandırma'yı, Mudanya ve Erdek, Lapseki ve Gelibolu'nun tozunu arttırır diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Ben bu kırılmayı çok yakın bir zamanda beklemiyorum ama kırılma olası her anda olabilir. Depremden korumak için her şeyden önce sağlam yerde yapıda oturmak gerek. Bunun için de para gerek. Yoksul olmayacaksın. Yazgıcılık Türkiye'yi bitirmekte. Aydınlanmanın önüne set çekmektedir. Bir kişi göçük altında kalmış, ölmüşse bu yazgı diye söylenir. Oysa suçlu siyasetçilerin ta kendisidir diyerekten açıklamalar geldi. Profesör Doktor Ahmet Ercan'dan 33 tane bölgenin vurgusunu yaparaktan depremle alakalı olabilecekleri dile getirdiği yaptığı açıklamada. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Ülkemizin her an, her dakika, her yerinde deprem olabilme özelliği var. Bundan dolayı elimizden geldiğince önlemlerimizi almaya çalışalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.